Kabul etsin diyelim Berdan Bey.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim Berdan kardeşim, kesene bereket sevgili komşum.
Teşekkür ediyoruz.
İşte keke yemek yaptım gelin resimli gösterimi burasıydı bugün, değil mi?
Aynen.
Keke iftar yaptım gel olayı bu.
Tabii keke iftar yaptım gel.
Bugün öyle.
Bugün bir de böyle bir bayağı bir prodüksiyonlu bir şey oldu. Çalışılmış, hazırlanılmış. Vallahi kesesine bereket, teşekkür ederiz.
Keke iftar var gel dedik. Geldi. Sağ olsun bizi de kırmadı. Birlikte yemek muhabbetine girelim dedik beraber zaten. Bu geceyi biz konuştuk, beraber organize ettik. Sağ olsun. Ayrıyetten de size teşekkür ediyoruz. Basın emekçilerine, emek veren bütün kardeşlerimize bugün hep beraber bir iftar yapalım istedik. Bizim emekçilere saygımız zaten her zaman sonsuz büyük.
Bağla, bağla, bağla.
O yüzden
Bağla, hemen bağla. Rahmetli Savaş Ay ne kadar, baksana.
hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Savaş Ay ne kadar program yapmış ateşin başında, değil mi rahmetli?
Abi 2 dakika duramadık şu an. Şafak Bey.
Vallahi duramam, benim gözlerim yandı sabahtan beri.
Evet.
Şimdi bağla bağla diyor da benim nasıl bir insan olduğumu siz biliyorsunuz.
Türkiye'ye girelim. Ah bir ateş ver.
Ben Mesut.
Türkiye'ye girelim.
Emek ve emekçileri sevmez miyim?
Ah bir ateş.
Seversin abi.
He? Siz en çok siz bilirsiniz.
Seversin abi. Bizleri
O yüzden
Sen sevmez misin Şafak abi?
Neyi?
Emekçileri.
Emekçileri kim sevmez oğlum emekçileri? Ayrıca biz ne olmuşuz ki emekçilerden bir anda ayrılmışız?
ya deli.
Emekçi biziz kardeşim. Türk'ün serumu buyurun.
Kaçak çay.
Kardeşim benim. Sağ olsun.
Semazen de gelmişti.
Evet, her yöreden birini kattı bugün. Urfa yemekleri, işte Antep çayı, değil mi abi? Bir sürü şey.
Çay kaçak. Kaçak çay ama gerçekten.
Türkiye'nin her yerini gezdik vallahi masada. İki sanatçı arkadaşımız daha vardı. Onlar donarak yoğun bakıma gitti. <laughs>
Şansımız hava da soğuk gerçekten Berdan Bey.
Şansımıza bugün soğuk.
Serum yiyorlar şu anda.
Ama ben sıcak diye düşündüm. Dün çok sıcaktı. Bugün böyle oldu vallahi.
Abi yemekler güzel miydi? O Berdan'a söyle, onu sonra arayacağız dediler bana. <laughs>
Yeni şarkıyı da soralım abi.
Seni yazdım kalbime.
Seni yazdım kalbime çok sevdiğim eserlerden bir tanesiydi. Eski Müslüm Gürses şarkısı, Burhan Bayar müzik, Hasan Bağlan söz. Ve hakikaten ilk okuduğum zaman Şafak'a da dinlettim. Aslında ona sorun, <laughs> bana sormayın yani.
Ebru Gündeş ve Zara da seslendirdi. Birçok isim seslendirdi aslında ama Berdan Bey'in şarkısı bayağı beğenildi.
Evet.
Yorumu. Siz nasıl buldunuz?
Evet. Kısa zamanda bir sürü kitleye ulaştı şarkımız.
Maşallah.
Biz ona bir ruh üfledik.
Maşallah.
Sonra onu balçıkla sıvadık. Kral TV'de bir gün bir ödül töreni izliyorum. Böyle olan sanki dünya yok orada öyle. Yani şarkı şarkı işte. Berdan güzel okumuş.
Okumuş bitti diyor.
Tabii tabii güzel okumuş ama. Berdan'ın ben bugüne kadar okuduğu en beğendiğim şarkı bu arada. Çünkü Müslümcüyüz biz. Bizim Allah rahmet eylesin babamız bizim yani.
Evet. Ruhumuzda var diyor.
Onu çok güzel okumuş. Vallahi beğendim ben.
Ay Allah razı olsun.
Samimi söylüyorum.
Bir de o çok Şafak da çok beğenmiyor şarkıyı. Ne şarkı dinlesem beğenmiyor.
Benim de biraz sesim güzeldir tabii. Onun ben daha çok Kürtçe okuduğu şarkılar, bir de Türk halk müziği okuyunca çok beğeniyorum.
Sesi de güzel ya
Benim de kendime gel.
Bir klibi emanet etmeyi düşünüyor musunuz yönetmenliği için Şafak Bey?
kendisinin.
Benim de sesim güzel.
Bence ben bir düet yapmayı düşünüyorum onunla.
Benim de sesim güzel.
Nasıl? Nasıl canım?
Bu düet konusu hep espride kalıyor. Bu gerçekten hayata geçer mi acaba?
Ne zaman düet yapacağız ya?
Benim de sesim Hazlıkım. Benim de
Hezdikim.
Ezkım.
sesim Hazlıkım.
Ne zaman düet yapacağız Hezdikim?
Efendim abi?
Şunu ateş başında konuşalım bitsin abi. Söz verelim eğer yapmazsak birbirimize. <laughs> Ah bir ateş.
Var mı abi, düşünüyor musunuz yani? Bir düet düşünüyorsunuz ama hep düşünmede kalıyor zannedersin.
Düşünüyoruz ki bayramdan sonra.
Teklif ettim.
Bayramdan sonra inşallah.
Kendisine teklif ettim. Komşu düet yaptım gel.
Komşu düet abi.
Olacak şimdi.
Sahneler hazır.
Vallahi güzel güzel olmaz mı? Mesela çok güzel sesi yok mu Şafak'ın ya?
Bir mırıldanır mısın abi?
Var tabii Şafak abi siz.
Az önce duyduk ama.
La bir tane okusa. Gel bakayım, gitar nerede kardeşim? Getir gitarı. Gel gel gel.
Aa ateş, gitar hemen.
Nerede?
Akdeniz akşamlarıyla.
Gitar nerede gitar?
Akdeniz'de akşam mı kaldı artık? Gün orada geç ağrıyor valla.
Darbuka, keman gel kardeşim, gelsenize buraya ya.
Evet.
Bunlara dedim ki burada durun dedim, bak biraz sonra türkü çıkar dedim, anlamadılar
Bir düet çıkar buradan dedin herhalde abi.
Birader odunun kilosu ne kadar biliyor musun?
bak.
Hadi.
Anladım. Ah gel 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 kardeşlerim buradaymış bak. Bak Şafak Bey bir türkü söyleyecek, gelin kardeşim.
Bak yine darbuka. Her yerde bu arkadaş.
Gelin. Haydi.
Her yerde bu ya.
Azer Bülbül'den mi abi?
Abi gel.
Müslüm'den mi acaba?
Bak şimdi sese bak abi, sese bak.
Ateşlerde yanacağım. Vardı değil mi öyle bir şarkı? Koydun beni bir başıma. Yaklaş baba. Gel şöyle abi. Ya ateşe doğru gelin kardeşim. Gel ateşe doğru.
Sandalye gidiyor şey
Kaç senelik darbukacısınız? Geçin şöyle.
Evet abi.
Evet abi yok. Yarışmamıza hoş geldin. Evet hayır demeyeceksin. Gel abi şöyle.
Tamam abi.
Renk senin mi? Gerçek mi yüzün?
Evet abi.
Doğru söyle.
Evet.
Evet dedin, kaybettik.
<laughs>
<laughs>
Sen de gel arkaya. Abi bir şarkı dinle.
Ulan bunlar hep doğuştan esmerler biliyorsun. Hiç beyazını görmedim darbuka çalanın.
Evet ya.
Vallahi bak.
Kesinlikle. Nanay
Nanay nanay yarim nanay
esmer yarim sen nanay
nanay ek yekilim nanay.
top kakülüm sen nanay. Bahçada
Bahçada yeşil çınar, boyu boyuma bakar.
ben.
Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar.
Güzel değil mi ses?
Nanay gülüm,
Bak. Nanay top kakülüm.
top yekünüm. Nanay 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 yarim nanay.
Esmer yarim sen nanay, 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 top kakülüm sen nanay.
Nanay, nanay, top yakülüm ben nanay.
Bravo.
Arkadaşlar odundan zehirlendim. Hepinize müsaade ediyorum ben.
<laughs> Ya dur bir dakika ya.
<laughs> Sabahtan beri.
Çok güzel bir türküydü yalnız Şafak Bey.
Yoğurt var mı yoğurt Aziz? Aziz yoğurt var mı? Efendim abi?
Türkü çok çok güzel bir türküydü.
<laughs> Görmüyor. Herkes esmer görüyorum. Bu da esmer.
Biz de körüz şu an.
Bu da esmer ya. Abi sen ateşten mi böylesin? Bir karardı her yer bir anda böyle.
Şimdi kör oldum.
Abi bir sahne şovu da düşünüyordunuz beraber. O ne durumda?
Yapacağız. Kardeşim sıkıntılarımız var bu aralar.
Nasıl çözülecek peki Şafak Bey?
Ha?
Bu sıkıntılar nasıl çözülecek acaba?
Sıkıntılarımız şöyle geçecek yani bu genel bir durum. Hep böyle bir indik bir çıktık, bizim durumumuz bu.
Düzeleceğiz mi efendim?
Zaten oradan geldim ben, iner misin çıkar mısın? <laughs>
Aynı sene ben de katılmıştım biliyorsunuz değil mi?
İşte. Berdan'la ikimiz yarışmacıyız.
Tabii.
Bak ben Hakan Yılmaz, Berdan Mardini, Yavuz Seçkin.
Tabii.
Tabii.
İner misin çıkar mısın da.
Tabii.
Onlar da yarışmacı, ben de şarkı söylüyorum. Bunlar tiyatro yapıyor abi. Orada sen kaçıncı olmuştun ona?
Birinciyim kardeşim. 3 tane birincilik aldım ben.
Kek. Evet. Ben üçüncü olmuştum.
Eyvallah.
Doğru.
Hadi kapatalım o zaman.
Abi son olarak bayram...
Üçüncü olmuştum. Ama bir şey diyeceğim. Gerçekten çok duygulu bir sesi var.
Sağ olun.
Ben söylüyorum, diyorum ki bir düet yapalım yapalım inşallah yapacağız. Birlikte yapacağımız projeler de var. Şafak'ın önünde çok güzel yazdığı bir sinema projesi var. Onda da inşallah kısmetse bize de yer verdi.
İnşallah.
Biz de olacağız inşallah projenin içerisinde. Güzel, sürpriz projelerle geleceğiz. Ondan sonra Seni Yazdım Kalbime gibi şarkılarımıza da devam edeceğiz. Gerisi Allah'ın takdiri.
Nasıl bir karakter yazdınız efendim?
Sürekli herkes ayakkabı alıyor. Öyle bir şey. Sürekli yakındakilere ayakkabı yolluyor. Hediye.
Evet.
Öyle bir karakter yazdı.
Ayakkabılar oradan mı abi?
Tabii tabii yolluyor. Yok bunlar eskidi. Berdan Bey. <laughs>
<laughs>
O zaman bir bayram hediyesi gelir mi abi?
Berdan Collection.
Bu ara sıkıntılar var kardeşim. Şu anda çünkü tetikli ayakkabıları var. Tetikli bakın. Kurşun geçirmiyor. Tabii tabii. Evet.
Uzay mekiği gibi.
Bayramda gelir mi bir bayram hediyesi?
Bir ona bak bir de buraya bak abi. Sanat bak. Bir sanatı görüyorsun bak. Heh. Neyse benimkiler de fena değil ya.
Seninkiler çok iyi ya. Senin tarzına göre süper.
Sürekli ayakkabı alan bir şey oynatacağım adama.
Karakterim öyle mi benim?
Tabii tabii. Abi sana güzel ayakkabı aldım.
Gerçekten.
<laughs> Belki etkileniyor.
Nereden geliyor abi bu ayakkabı aşkı?
<laughs>
Berdan Bey.
Abi Berdan Bey'in genel huyu eli açık.
Abi yani hediye vermeyi seviyoruz yani.
Ne yapsın?
Hediye almayı sevdiğimiz insanlara, dostlarımıza, kardeşlerimize. O yüzden de orada takılıyor bana şimdi. Ama Şafak da çok vefalı, çok iyi, güzel kalpli bir insan. Ben de ona öyle bir şey yazacağım inşallah.
<laughs> Ayakkabı almayan.
Sinemada yani kendini <laughs> ayakkabı almayan, sürekli yiyen.
Hep iç güzellikten bahsettin abi sen.
<laughs>
Hep alan diyorsunuz.
Gül
Şafak abi de ne?
Vermedim.
yiyormuşum ben gül. Ben gül yiyormuşum sürekli.
Güllere götüreceğim Mayıs'ta.
Ha. Mayıs'ta güle gidiyoruz. Haberiniz olsun.
Şafak abi de ne diye gelmiyor mu size?
Şafak Bey'den mi? Geliyor canım, nasıl gelmesin?
Geliyor. Benden şey ya öpüyorum seni kekeciğim var mı? <laughs>
<laughs> Yok vallahi geliyor. Ya insan Allah herkese tabii ki olmayı nasip etsin. Olduğu zaman paylaşmak çok güzel. Yani Şafak da her olduğunda herkese çok büyük paylaşmış bir adam yani. Dolayısıyla aslında aynı karakterdeyiz. Ama Mayıs ayında güle götüreceğiz. Bu sefer keke gül yaptım.
Evet.
Gel.
Valla sahne de var. Sahneye çıkacağım ben. Darbuka çalacağım orada. Vallahi diyorum bak, şaka yapmıyoruz. Hani bir şimdi bir şey yapsın, böyle bir toparlasın şarkıları.
Sahnede darbuka çalacak.
Şimdi yeni yeni besteleri var. Onlar bitsin, çıkacağız.
Bayramı da soralım. Bayramı nasıl değerlendireceksiniz? Tatil mi yoksa?
Solmadan gel artık aşkımın gülü.
Kıbrıs'tayız.
Aa, onu söyleyeceğim şimdi, içeride söyleyeceğim size. Beraber içeride söyleyelim sonra.
Manitanı da anlatayım mı?
Yok. <laughs> Ya Şafak ya. Yemin ederim bombasın. Bombayı patlattı yine bak. Bak.
Bombayı bırakıp Şafak Bey.
Yok yok. <laughs> Öyle bir şey yok şu anda. Sonra konuşuruz bu konular. Özel konular. İçeride şarkı söyleyeceğiz. Bayramda.
Abi ateş olmayan yerden duman çıkmıyor. Burada gördük ama.
Kıbrıs. Bayramda arkadaşlar Kıbrıs'tayız. Kıbrıs konserimiz var. Limak Otel'de Kıbrıs'ta olacağız. Güzel bir konser olacak. Şimdiden konser çok yoğun geçiyor. Otel çok yoğun. Bundan sonra da yeni mekanlara başladım. Yani Ankara, Bursa, işte Jolly Joker, Hayal Kahvesi gibi mekanlarda programlarımız başladı, devam edecek. Yoğun bir takvimim var yani şu anda. Yeni klipler var. Bir yatırımım var biliyorsunuz Mardin'de. Güller açtı. Mayıs ayının 10-11'inde gül toplamaya gideceğiz.
Hassas zamanı.
Hasat zamanı. Çalışanlar var orada. Onlarla ilgili de o zaman konuşuruz. Dolayısıyla gerçekten çok yoğunum.
Aşka zaman yok mu yani?
Var. Yok yok demedim de.
Var da size ne diyorsunuz herhalde?
Yani var da size aynı size ne? Yani ya Şafak seni var ya gel.